Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Selimiye'deyiz gene. Ee, dün akşam burada kaldım. Pardon, şöyle yapalım. Selimiye'deyim gene. Dün akşam burada kaldım. Ee, dediğim gibi yolda tanıştığım bir arkadaşla. O da e, Triumph'çı. O da motorcu. Sağ olsun. E, beni buraya davet etti evine. Sonra yandaki otelde kaldık. Şu arkadaki Fiska Butik Otel'de. İnanılmaz güzel bir yer Selimiye. Ee, nasıl göstereceğim bilmiyorum ama büyük ihtimal drone ile gösterebilirim. Harika bir suyu var. Şimdi denize gireceğiz. Ondan sonra da e, büyük ihtimal öğleden sonra e, basıp e, Dalyan, Dalaman ve e, Ortaca tarafına gideceğim. Oradan sonra da devam edeceğiz. Selimiye gerçekten çok güzelmiş. E, en kısa zamanda hepinizi buraya tavsiye ediyorum gelmenizi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi saat daha on buçuk oldu. Ee, bir denize girmeden gitmeyeyim dedim. Birkaç yere daha gireceğim denize. Şimdi şöyle şuraya geldim. Bakın burası Selimiye e, caddenin sonundaki bir plaj. Burada ben park ettim. Kasksız geldik zaten. Orada Afrika Twin'ler var iki tane. Baksanıza, jandarmaların motorlar canavar gibi maşallah. Vallahi jandarmalar yaşıyorlar bu hayatı. Harika bir motosikletleri var. Afrika Twin'ler falan canavar gibi yani. Neyse şimdi devam ediyoruz. Ee, burada biraz denize girelim. Ondan sonra da ee, Bu ne ya? Ne güzel yapmışlar bunu. Keşke hep her yerde olsa böyle plastik çöplerden. Dediğim gibi bir denize girelim. Ondan sonra da e, devam edeceğiz ilerleyen dakikalarda. Dalyan, Dalaman, Ortaca, Sarıgerme. Buralara gidip görmek istiyorum. Ben şimdi bir şöyle bir denize gireyim, tadını çıkartayım. Ondan sonra da e, otelden çıkış yapıp devam edeceğim. Şuranın sakinliğini ve güzelliğini tekrar göstermek istiyorum. Selimiye'deyiz. Marmaris Selimiye Koyu. Gerçekten harika. Hatta suya mı girsem? Of, da çok sıcak ya. Abi burası çok güzelmiş. Ben buradan vallahi gitmek istemiyorum ya, yeminle. Dün akşam buraya gelmiştim. Ee, inanılmaz doluydu. Şu anda kimse yok. Neyse şuraya bir çadırı kuralım. Ondan sonra da denize gireyim, devam edelim. Arkadaşlar şuraya baksanıza ya, ne kadar güzel. Başka bir koya geldim şimdi. Selimiye'nin e, ana caddesine geldim. Burada da böyle hep denize girecek yerler var. Burası cam-, cami. Selimiye Camisi. Burada böyle tekneler falan var. Şöyle bir denize girip çıkayım burada da. Otele geldim şimdi, şurada da bir denize gireyim, ondan sonra da yola çıkacağım. <clears throat> Saatlerimiz on bir buçuğu gösteriyor. Harika bir hava var gene Selimiye'de. Çok güzel abi burası ya vallahi. Yani hiç gitmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok, yolumuz uzun.
Bir üstümüzü başımızı değiştirelim, duş alalım. Ondan sonra yola çıkıyoruz. Ee, Selimiye'yi bitirdik. Motorumuzu atlayıp devam ediyoruz. Ee, şu andaki rotam Dalyan, Kral Mezarlıkları ve etrafındaki güzel yerler. Başlıyoruz tekrardan. Devam. Hadi bakalım.
It's not that I don't want you here. Yeah, yeah. It's something about the way you stare into my eyes. I know that I don't make things clear. No. I fall for you every time I try to resist you. Can't get away. Palm trees, beach views, ordinary day. All I wanna hear is in visions on replay. Sit right next to you. You. Try not to show how I feel about you. You wish you away, but we don't really want to. I just wanna get away and sit right next to you. You. I don't wanna kiss you. Yeah, I just wanna feel you. Feel you. I want you around, around. I want you around, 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 around. Come through, I think I need you here. What? I swear it's hard to keep this feeling to myself. Now you're the one I'm thinking of. My higher ground, my rocket love. Fuck gravity, I'd rather stay up here. But can't get away. Palm trees, beach views, ordinary day. All I wanna hear is in visions on replay. Sit right next to you.
Evet arkadaşlar, nereye geldik? Kızkumu diye bir yer var. Ee, Selimiye'den yaklaşık on beş dakika çıktıktan sonra Marmaris yolu üzerinde Kızkumu'na geldim. Bir baktım bir kalabalık, bir heyecan, bir şeyler, bir olaylar falan. Dedim gelmişken bu buraya da çekeyim. Ee, servisin şoförü arkadaşla bir ufak bir muhabbet ettik. Burada e, Kızkumu diye bir yer varmış. Burası böyle e, bakın insanlar suyun üzerinde yürüyorlar daha aşağıya doğru. Mayom olsaydı ben de yürürdüm ama şu an giyindim artık. O yüzden e, giymeyeceğim. Etrafı da onun aşağısı derin sekiz on metre suymuş. Merhaba develer, ne yapıyorsunuz? Merhaba hocam. Kızkumu plajı burası. Develere biniyorlar. Gereksiz hareketler. Hayvanları bilmiyoruz. Evet. Kızkumu plajı güzelmiş. Şöyle bak yürüyelim biraz. Valla evet arkadaşlar, Kızkumu plajında bir numara görmedim. Sadece e, suyun üzerinde alabildiğine gidiyorsun. E, sağın solun etrafın böyle suyun içinde bir uçurum. O yüzden pek bir olay görmedim. E, bir drone mu kaldırsam acaba, şöyle bir git gel mi yapsam? Dur bakayım bir deneyeyim. Belki bir yukarıdan güzelce bir şekilde gösterebilirsem göstereyim. Gösteremezsem e, Dalyan'a doğru devam ediyoruz.
I've got rhythm in my soul. I've got rhythm in my soul. Can you feel it? Let your body move. Let your body move.
Let your body move. Let your body move. Ooh,
Evet arkadaşlar, şu an Dalyan yolundayım. <clears throat> Marmaris tarafından Dalyan'a doğru devam ediyorum. İnanılmaz güzel yollardan geçiyorum. Yani kamerayı açmıyorum çünkü inanın tadını çıkartmaya çalışıyorum yolların. Harika manzaralar denk geliyor. Onlardan birisi de şu. Bakın böyle Dalyan yolunda harika bir yerde takılıyorum. Şurada ada var. Oraya bir drone mu kaldırsam ne yapsam bilemedim ama böyle dağların arasından devam ediyorum. Burası bir nehir. Orası da nereye açılıyor bilemedim. Burası ne gölüydü? Bir göldü galiba. Dur bakayım hatta ne gölüymüş ya. Evet, burası Köyceğiz Gölü'ymüş. Bayağı da büyük bir gölmüş abi. Bakın burada. Yani teknolojiyi kullanıyoruz. Yapıyoruz bu sporu. Burada Köyceğiz Gölü yazıyor. Yok efendim ben görmedim duymadım demeyin sonra. Köyceğiz Gölü'ne de geldik gördük. Ee, fotoğraf çekilmeden geçtik. Demeyiz artık. Devam ediyoruz. Yollar çok güzel abi. Yollar çok güzel. Yollar güzel derken yani asfalt güzel değil. Asfalt çok kötü. Ama geçtiğim yerler çok güzel. Vallahi ee, çok çok keyif alıyorum yani. Devam ediyorum. Şu manzarayı bir daha göstereyim ya. Baksanıza.
mm-mm. Oh yeah. I've got rhythm in my soul. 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 Let your body move. Let your body move. Let your body move.
Oh. Evet arkadaşlar, bakın nereye geldim. Bu karşıda kral mezarlıkları var.
Oraya çıkılıyor mu bilmiyorum ama sanırım çıkılmıyor abi. Kayaya oymuşlar, mezarlık yapmışlar ya. Vay arkadaş abi, neyin peşindesiniz? Ve onun altında evler var biliyor musunuz? Evler var ve takılıyorlar orada, yaşıyorlar yani. Karşısı nasıl ee, geçeceğim? Feribot var. Feribotla geçmeyi planlıyorum. Şimdi ee, bir drone kaldırayım. Bu kral mezarlıkları, burası Dalyan. Dalyan'a geldik. Kral mezarlıklarını ben yıllar önce gelmiştim. Ee, gerçekten çok güzel bir görseli var buradan bakınca. Resimlerini falan da ee, çekeceğim ama. Şimdi e, bir çaktırmadan bir drone kaldıracağım. Bir öğlen yemeği yiyeceğim. Ondan sonra da e, ileride feribot var. Feribotla şu karşı tarafa geçip bir tekne turu yapmak istiyorum şunlarla. Bakalım. Şu ön lastiğim biraz beni korkutuyor ama inşallah başıma bir şey gelmez. Neyse, devam ediyoruz. Ee, Kral mezarlıklarındayız. Dalyan'dayız. Devam ediyoruz. Helikopter geldi de dedim acaba gene sahil güvenlik mi? Bir kere öyle helikopter drone kaldırdım. Arkasından on dakika sonra sahil güvenlik helikopteri geldi. Ama bu yangın helikopteri. Maşallah çok da büyükmüş. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar şimdi feribota geldik. Ee, feribot var burada. Karşıya geçiliyor Dalyan'a. Ee, feribot bekliyoruz.
Gelsin bakalım. Nasıl bir şeymiş. Biz de bir ilk defa feribota bineceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi onlar düşünsün. Evet, içeri girdik. Çok şükür. Bakalım nasıl çıkacağız. Çok güzel oturacak yerler falan var burada. Teknenin güzelliğine, renginin güzelliğine bakın. Harika. Vallahi harika. üç dakikalık bir e, feribot yolculuğundan sonra sanırım iskele şu. Aha, hızlı vuracak vallahi. Hayvan gibi şey edecek. Hayvan gibi şey ediyor. Çok ağır. Ah hadi. Heh. Evet. Rezil kepaze olmadan. Eyvallah dayı. Hızlı bir şekilde yerler ıslak ama sen yaşa, yaşa, yaşa. Abi sahile geldim. Bakın temin şu karşıdaydım ben. Orada resim çekilmiştim. Tam da Kral mezarlıklarının altında. Tam şu teknenin olduğu yerdeydim. Şimdi buraya geçtik feribotla. Kral mezarlıkları orada var, orada var, büyükleri orada falan. Böyle bir tekne turu mu yapsak, ne yapsak ama tek başıma olduğum için çok zevkli olacağını sanmıyorum.
İyi abi, biz de buralardayız.
Tamam kardeşim, daha yeni geldim de ondan bir fotoğraf falan çekiliyordum.
Tamamdır abi.
Tamam, çok sağ olasın.
Tamamdır abi, görüşmek üzere.
Eyvallah, teşekkür ederim. Tekne turları sekiz yüz T L diyor. Kişi başı. Kişi başı değil pardon. Yani işte tekne başı büyük ihtimal. iki saate sekiz yüz, üç kişi olursa bin iki yüz falan olur diyor. Neyse. Dalyan güzel abi. Ee, tekneler, bir şeyler, her bir sürü şey var, aktivite. Benim bir yemek yemem lazım. Ne yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Bir de nerelere gideceğim bir onu ben tekrar gözden geçireyim. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, İztuzu plajını görmeden gitmeyin dedim. İztuzu diye bir plaj var. Dalaman tarafında, Dalyan tarafında. İsmini duymuştum daha önce ama geldiğimi hatırlamıyorum. Ya da yıllar önce geldim galiba. Gelmişken bir göreyim dedim. İçeriye girerken otopark parası aldılar on lira. Girmişken de denize gireyim dedim. Bir anda kendimi e, mayo ile buldum. Bayağı büyük bir plaj. Dağların eteklerinin arasında içeride tesisler var. Çok büyük bir otoparkı var. Drone kaldırmak yasak olduğu için uğraşmak istemiyorum. Bir de bir buçuk saatlik Fethiye'ye yolum var az sonra. Şöyle bir yarım saat falan denize gireceğim. Ondan sonra çıkacağım. Ondan sonra da Fethiye'ye doğru devam edeceğiz. Ee, bizim yakışıklıyla Emrah'la buluşacağız akşama. Durumlar böyle. İztuzu plajı gerçekten ee, büyükmüş. Vallahi büyükmüş bayağı. Bir serinleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Hava çok güzel. Oh, rüzgar çok güzel vallahi esiyor. Baksanıza. Evet arkadaşlar, İztuzu'nda da geldik, gördük, denize girdik, çıktık, duşumuzu aldık. Şimdi e, Fethiye'ye doğru yola çıkıyorum. Bir buçuk saatlik yolum var. Emrah'la orada buluşacağız. Ondan sonra da herhalde bir gece de orada kalacağız. Ondan sonra Antalya'ya doğru devam edeceğiz. Gözlerim kör oldu güneşe bakmaktan. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Fethiye'de söndürdük mumu. Arkamdaki oteli aldık. Ee, bu akşam burada kalacağız. Arkadaşlarım var burada. Emrah da buraya gelmiş. O da orada. Bir soyunalım, giyinelim, duşumuzu alalım. on birinci günün sonuna geldik. Ee, on ikinci güne yarın Fethiye'den başlayacağız. Ee, yorucu bir gündü, güzel bir gündü benim için. Kediler mediler her yerde gördüğünüz gibi takılıyorlar. Yarın on ikinci günde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fethiye'den sevgiler.
Quantify it on the.